Tamam. Kanka ben sana yemek bulup geliyorum. Kanka. Ben sana yemek bulup geliyorum.
Tamam, videoya başladın mı?
Başlattım. Arkadaşlar bugün zengin ilk günlerde fakir oluyoruz. Kankam ne bir pizza alayım bari.
Hadi. Hadi arkadaşım yemek yap. Ya arkadaşım bize dalga geçiyorlar.
Kim ne? Kim?
Ya onu bak oğlum o bak.
Şimdi ben sana gösteririm. Ay, dur, ne oluyor lan?
Kanka bana para verdi bir tane abi.
Ha, bak para verdi bize.
Abi bana para ver.
Bak lan yüzüm.
Kanka baksana.
Gel artık bu parayla ev alırız. Koş. Biz buna çok sevinmiştik. Yani hayatımızın en güzeliydi.
Kanka bunlar yatta kalırız yatta.
Ya, hayır şerefsiz.
Ev alacağım.
Bununla kıyafet alırım ben. Koş koş. Koş.
Kanka 2 dakika bekle beni.
Ne oldu?
2 dakika beklesene sen. Beni bekle.
Tamam dur, ben bizim için kıyafet alacağım. Veya kıyafetlerimizi giyeceğiz.
Kanka yatta kalarım, yatta kalalım.
Tamam tamam. Ben şimdi bak burada 10 milyon lira var. Ben 5 milyonunu satın aldım. Bakalım sen ne giyeceksin?
Ben kıyafet aldım kanka azıcık.
Tamam.
Bu paranın gerisini de yat alalım.
Gel.
Yat alalım parası.
Gel bak ben bir Ferrari aldım. Gel bak.
Oo. Kanka ben de şu... Kanka yatın oraya gitsene.
Tamam gel. Yatı da satın alalım. Ah.
Kanka beni almadın arabaya.
Gel arkaya gir, arkaya gir, arkaya.
Kanka beni almadın.
Burada bebek var.
Bak oğlum ben bilmiyorum. Şu bebeği al.
Alamıyorum. Aldım.
Bak.
Yine de oturamıyorsun. Arkaya geçmen lazım.
Bir dakika videoyu durdursana.
Tamam dur.
Arkadaşlar bir sıkıntı var da. 2 dakika bir videoyu durdurdum.
Tamam. Ve biz bu paralarla kendimize yat alacağız kanka.
Kanka ya burada mıydı lan?
Gel. Ah! <laughs>
Gel yat burada, yat burada.
Gel. Hoppam. Çok şükür.
Kanka.
Aa, burası çok güzel.
Kanka gel.
Gel.
Kanka.
Çok güzel. Ben birinciyim.
Gel kanka.
Lan ben birinci. Ben birinci. Al, al, al. Kardeşim.
Kanka gel gel ya. Oğlum burası çok güzel.
Evet. Gel gel yemek yiyelim ya. Yam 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 yam.
Oğlum ben gizli bir yer buldum.
Yam yam yam. Kanka sana aldığım yemeklerin hepsini yedim. <laughs> Kaç.
Gel lan buraya.
<laughs>
Lan nerede lan?
Aa dur.
Tuvalette.
Kanka bir şey buldum. Bak. Gizli geçit.
Aa, kanka.
Ve biz bunlara yani biz de bunlara çok şaşırdık. Oğlum bunlar ne lan? Altın.
Oha, paraya bak.
Altın var. Lan.
Ulan biz bununla zengin oluruz.
Hoppa, oğlum silaha bak.
Gel gel. Burası gizli ya.
Oğlum. Oğlum.
Gel.
Ben bu silahla herkesi öldürürüm.
Kanka.
Ne?
Kanka. Oğlum biliyorum.
Efendim. Ben şimdi tamam. Bak. Evet. <laughs> Aa, kaç.
Gel lan buraya.
Aa. Hop. Hop.
Gel lan buraya. Gel lan. Lan neredesin?
Ha, geliyor. Kaç.
Yap yap yap.
Kaç.
Kanka neredesin?
Aa.
Kanka burada bir var. Ev var burada.
Evet. Gel bunu satın alalım.
Kanka ben burada bir tane gizli bir yer biliyorum, gel.
Nerede? Bu arada
Çok korkunçmuş, gel. Buraya gel.
şuraya mı çıkacağız?
Gel kanka. Evet buradan o böyle bir yer varmış.
Bir tane korkunç bir bebek mi çıkıyormuş?
Vardı. Kanka geldim geldim.
Bakayım. Ama dur ben gelemiyorum.
Bak gel. Şöyle yap kanka, gel tuvalete dur. Buraya bak.
Ya oğlum düştüm ya. Dur bir dakika. Oğlum. Oğlum ben artık <laughs> merdiven çıkartacağım.
Ne?
Merdiven çıkartacağım. <laughs>
Kanka bak benim yaptıklarımı yap. Bak buraya dur. Burada dur.
Tamam dur. Ha.
Bak. Burada durdun tamam. Atla.
Of ya bak hep kafam çarpıyor.
Atla.
Ay! Of. Ne oluyor lan? Ben hayır ya ben şey alacağım. Merdiven.
Gel gel. Çok kolayını buldum. Çok kolayını buldum. Arkadaş. Aa merdivenle. Aa senin aklına tüküreyim. Arkadaş. Arkadaş. Lan ne?
Ay girdim.
Kanka bak.
Girdim. Ay dur burada.
Kanka bak burada bir tane bebek var. Bok gibi gülümsüyor. Kanka 2 dakika bekler misin?
Allah.
Kanka bekle. Bekle.
Ben de o zaman burada videoyu dur.
Tövbe tövbe.
Tamam dur geliyorum. Neredeydi ya? Ve biz korkunç olduğunu bilmiyorduk. Neyse bari şunları atayım bari ya. Paralarcık paracıklar. Of bir sürü para var burada. Gel bak sana bak, bu evi satın alalım. Eve bak kardeşim. Bu ev bizim abi artık. Hop zıp zıp. Bak. Bu arada bütün aldığım yemeklerin hepsini ben yedim.
Yiğit artık yeter mi oğlum? Alabilir miyim? Hadi.
Tamam.
Hadi öğretmen.
Bay bay.
Bay bay.
Benim kanalıma Yiğit Çalışsın.
Evet görüşürüz.